D J Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda bilim kategorisinde Neil Armstrong'un eksi yüz elli santigrat derece soğuğa, yüz santigrat derece sıcağa, ultraviyole radyasyona dayanıklı, yirmiden fazla katmanlı uzay kıyafetini ne firması üretmiştir şeklinde bir sorumuz vardı. Güneş gözlüğü firması üretmedi. Tencere firması da mantıksız. Belki mum firması da olmayabilir ama eldiven ve iç çamaşırı arasında kalmış olabilirsiniz. Çünkü soğuğa dayanıklı eldivenler de var. Normal bahçe eldivenleri de var kullandıkları bahçıvanların. Ama sorumuzun doğru cevabı bir iç çamaşırı firması C seçeneğindeki, bunu da bilim kategorisi olarak aldığımız bir soruydu. Değişik gelebilir. Bugünün sorusunda ise yine zor bir soruyla birlikteyiz. Antik anlam kategorisinde Guinness dünya rekorlarına göre milattan önce bin dört yüzlerde Mısır'da yaşayan ve tarihte bilinen en eski kedi adı olan Nedjem'in adının anlamı hangisidir şeklinde bir soru var. A. Pamuk, B. Şeker, C. Zeytin, D. Küçük, E. Ses. Dünyanın en eski kedisi olarak dikkat çeken Nedjem. Yine Mısır kültürüyle alakalı bir soruyu sizlere sorduk. Bakalım nasıl cevaplar vereceksiniz. Sorumuzun doğru cevabını YouTube kanalımızdaki üç yüz kırk beş numaralı sorunun altına yorum olarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın diyoruz. Yeni yarışma sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.